Çekilmezsen çarpılırsın.
Şansınızı çok zorladınız aşamalar. Er ya da geç karşılık vermem gerekecekti.
Hadi hadi hadi.
Mermiler uçuşsun.
Ben kaçar.
Ayso'yu hakladı.
Alın size.
Ulti küreleri devrede.
Hızlı hızlı.
Böcek. Dolduruyorum. Skandal.
Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Hadi hadi hadi. Söndü. Geri bas. Ben kaçar.
İkinci aşama.
Ultim hazır. Hadi bakalım.
Gözlerini kapatalım.
Ben kaçar.
Dolduruyorum. Orada.
Çanta yolda. Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi.
Başka var mı?
Hızlı hızlı.
Ulti küreleri devrede.
Hadi hadi hadi. Az kaldı.
Gözlerini kapatalım.
Son 10 saniye.
Hızlı hızlı.
Üçüncü aşama.
Siper oluşturuyorum.
Ben kaçar. Ultim hazır. Vefat.
Çanta yolda.
Ultileri doldurun.
Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Ne görecekler?
Dolduruyorum.
Hızlı hızlı. Hadi bakalım.
Aşamanın değişmesine 10 saniye.
Hadi hadi hadi.
Final aşaması.
Hızlı hızlı.
Yetersizsin. Dolduruyorum.
Dikkat.
Zayıflatıyorum.
Bitti. Dolduruyorum.
Bu da 4. Ben kaçar.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Hızlı hızlı.
Ultileri doldurun.
Hadi hadi hadi.
Şimdi baş başayız.
Hızlı hızlı.
Av başladı.
Yürü.
Gözlerini kapatalım.
İyi deneme.
Bir dahakine artık. Ultim.
Hadi hadi hadi.
Çanta yolda.
Ultim hazır. Hadi bakalım. Bu 3.
Dolduruyorum.
Bu da 4. Ben kaçar.
Çanta yolda.
Yakıştıralım.
Hadi hadi hadi.
Eğlenmeye hazır mıyız? Yerde kal.
Biri düştü. Hızlı hızlı. İşi bit kızdım ama. Ben kaçar.
Dolduruyorum.
Hadi hadi hadi. İyi deneme.
Çanta yolda.
Hızlı hızlı. Dikkat.
Av başladı.
Bu 3. Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Yerdesin. Hadi bakalım.
Dikkatimi dağıtmayın.
Dolduruyorum.